Nikken bir markadır ve kalitedir. Müşterilerimiz bunu biliyor, öğreniyor. Biz de bunu anlatmaya devam ediyoruz. Önemin olduğu yerde, riskin olduğu yerde eşittir Nikken oradadır.
Günün birinde yapay zeka makine mühendislerinin yerini alır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yapay zeka yukarıdan zembille inmiyor. Birileri oluşturuyor. Ekrana bakıyorum, fakirledi diyorum. Ekrana bakıyorum, zenginledi diyorum. Anlık olarak zenginlik, fakirliyorum.
Yeni makine mühendisi olacak arkadaşlarımız. Onlar da mutlu muyuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Zoru başaracaklar, imkansız biraz zaman alacak.
<laughs> O iyi güzel.
Sevgili dostlar selamlar. Dijital Talks'ta bu hafta yine önemli bir misafirimiz var. Kendi dalında bir sanayici. Aslında hem hayatını hem de yaptığı işleri merak ediyoruz. Sizlerin ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz için sevgili arkadaşım Mehmet Aydın'la beraber Nikken Grup Başkanı Sayın Ayhan Etyemez'in misafiri olduk. Ayhan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz Ayhan Bey. Biz sizi zaten çok yakinen tanıyoruz ama gerçekten çok önemli başlıklar var. Eğitimcilik bir tarafta, bir tarafta sanayiye çözüm ortaklığı yapmak. Geniş, önemli bir yol haritası var. Ben ilk önce grubu tanımak isterim. Çünkü çok önemli işler yapıyor. Sanayiye önemli çözüm ortaklığı yapan bir firma burası. Teknolojiye önem veren bir firma. Yerli ve milli hamlelere de önem veren bir firma. Neler söylersin?
Evet, şimdi özellikle biz Nikken ailesi olarak Japon menşeli bir firmayız. Fakat dünyanın önemli ülkelerinde, teknolojide ön plana çıkan ülkelerin hepsinde kendi yerimiz var. Bunlardan bir tanesi de Nikken Türkiye. Biz burada özellikle müşterilerimize mühendislik çözümü sunuyoruz. Özellikle rekabet anlamında dünya ile rekabet edebilip ve özellikle katma değeri yüksek ürünleri müşterilerimizin üretmesini sağlıyoruz. Dünyaya rekabet etmesini sağlıyoruz. Dünyadaki hangi teknolojileri onlar nasıl kullanıyorsa burada da biz müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Yani sürdürülebilirlik çerçevesinde, karlılık çerçevesinde müşterimize böyle bir destek vermeye biz Nikken Türkiye olarak yedinci ayın dördü iki bin birden beri hizmet veriyoruz.
Hikayesini merak ediyorum Nikken Türkiye. Yani nasıl o yollar kesişti?
Çünkü Nikken bir Japon firması.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Yani Japonya nereye, Türkiye nereye? Eski yıllara baktığımız zaman bayağı mesafe var ama şimdi tabii mesafeler daraldı. Nasıl tanıştınız Nikken firmasıyla?
Tabii.
Kısaca şöyle, ben üniversiteden mezun olduk, olduktan sonra bir firmada çalışıyordum. Nikken ürünlerini satıyordum.
Sonra o firmadan iki yıl sonra ayrılıp o firmanın yönetim kurulu başkanıyla bir firma kurduk ve doksan dokuz depreminden sonra ben askere gidip gelmiştim. Döndükten sonra da benim diğer bir firmam var. Onu ben kurup yeni teknoloji gelişmelerini takip ederken o sırada iki binli yılın sonunda Nikken dünyada büyüyordu ve Türkiye'de de Nikken Türkiye'yi kurma durumu gündeme gelmişti. O zaman Türkiye'ye geldiler ve Türkiye'nin de kulakları çınlasın değil, Ginya Sakuta ile beraber biz yedinci ayın dördü iki bin birde Nikken Türkiye'yi kurduk. Ve o günden bugüne kadar da aşağı yukarı Türkiye'de epey bin adet e, müşterimiz var. Hani Nikken böyle bir markadır ve kalitedir. Müşterilerimiz bunu biliyor, öğreniyor. Biz de bunu anlatmaya devam ediyoruz.
Peki hangi sektörlerde çözüm ortağısınız?
Ağırlıklı olarak havacılık, savunma, medikal, makinecilik, kalıpçılık. Yani şöyle hassasiyetin olduğu yerde, önemin olduğu yerde, riskin olduğu yerde eşittir Nikken oradadır.
Yani oldukça ince ölçümlü bir iş yapılıyor.
Evet.
Peki müşteriler size gelip bizim şöyle bir ürüne ihtiyacımız var mı diyorlar, yoksa ürün gamından mı istifade ediyorlar?
Şöyle iki şekilde de oluyor ama ağırlıklı olarak katalogdan müşterilerimiz ürünü seçse bile bizim yetişmiş saha satış elemanımız var. Gidip orada müşteriyle tekrar gözden geliyor. Çünkü bunlar hani yükte hafif, pahada ağır olan şeyler. Dolayısıyla da biz yani bu ürünlerin müşterinin A'dan Z'ye, yani çünkü şöyle bunlar pahalı ürünler, müşterinin doğru seçim, doğru seçimle beraber yapacağı imalatta maksimum verimliliği sürdürmesi için böyle bir çalışmamız var.
Evet, Türkiye'nin gelişimine baktığımız zaman teknolojiyle gelişme hamleleri de şu an çok önemli. Nikken firması da anladığım kadarıyla yerli ve milli oluşumlarla birlikte teknolojiye de önemli katma değerler sunmayı hedefliyor ve bunu başarmaya çalışıyor. Biraz bunu açar, açar mısınız?
Tabii ki. Yani şimdi öncelikle biz Nikken Türkiye olarak şöyle, biz global bir firmayız. Yani global anlamdaki yerel firmayız. Buradaki özellikle Türk sanayisinin uluslararası kulvarda rekabet edebilmesi ve sadece yedek parça üreten bir ülke değil, nihai ürün elde etmek için üretim proseslerini en iyi şekilde yapması noktasında ağırlıklı olarak biz o firmalara mühendislik hizmeti veriyoruz. Bu da firmalarımızın, ki havacılık firmalarımızın uluslararası anlamda rekabet gücüne pozitif katkı sağlamaktadır.
Hem havacılık hem de savunma sanayisi. Çünkü son yıllarda en çok konuşulan yerli ve milli atakların olduğu yerler. Hangi tarz parçalar? Motor aksamı mıdır bu? Başka bir şey midir? Tamamıyla bilmeyenler için sorduğum bir detay.
Şöyle, e, burada şunu söyleyeyim. Biz savunma sanayi anlamındaki sistemlere çok yakın değiliz. Neden yakın değiliz? Çünkü neticede biz Japon menşeli firma olduğumuz için biz canlıya önem veriyoruz.
Hmm.
İnsan hayatına önem veriyoruz.
Biz daha çok buradaki av sporları silahlarına ve bununla beraber ağırlıklı olarak sivil havacılık ürünlerine, bununla ilgili otomotife, bununla ilgili olarak insan yaşamını kolaylaştırıcı ürünlerin üretilmesinde daha çok biz varız.
Şimdi araştırmaya da önem veren bir firma Nikken. Dünyada da, Türkiye'de de zaten bunu yapmaya gayret gösteriyorsunuz. E sizin bir başlığınız da zaten eğitimci olmanız. Araştırmaya ve faaliyetlere önem veriyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Ee, araştırma sizin için olmazsa olmaz mı?
Öncelikle şöyle, bizim Japonya'da iyi bir ekibimiz var. Aynı zamanda bizim NICE dediğimiz Nikken Innovation Center in Europe dediğimiz İngiltere'de bizim ana ve Avrupa ana merkezimiz İngiltere'de, havacılığın merkezi orasıdır. Orada da ciddi bir ekip var ve ciddi bir yatırım var. Ve bu anlamda Boeing, Airbus, Rolls-Royce ve diğer bütün havacılık firmalarına çözüm ortağı olarak çalışıyoruz. Benzer bir şekilde bizim Türkiye'de ciddi bir ekibimiz var, teknik ekibimiz var. Biz aynı şekilde Türkiye'deki her, yani şöyle düşünün, benzer parçaları üreten Türkiye'deki müşteriler yurt dışında nasıl üretiliyor ise benzer bir teknolojiyi biz burada onlara sağlıyoruz. Dolayısıyla da bizim burada yerli ve milli anlamda nihai ürünü üretebilmemiz için biz var gücümüze Nikken Türkiye ekibi olarak çalışmaktayız. Bu ürettiğimiz ürünler insanlığa faydalı olan ürünler. Çünkü bir anlamda öncelikle tabii ki biz kendi ülkemizi, ülkemizin ihtiyaçlı olan ürünlerin ortaya çıkmasına ciddi katkı sağlıyoruz. Aynı zamanda insanlık anlamında da, çünkü medikal sektöründe sonuçta baktığımız zaman hani sadece Türk insanına değil, biz insanlığa faydalı olmak istiyoruz.
İnsan odaklıdır.
Evet, evet. Çünkü bizim işin ve şöyle, Nikken'in anlamı her gün kendisini yenileyen, geliştiren, çalışan demektir. Yani Nikken'e göre mutlaka şöyle diyoruz, bugün yeni bir ürün grupta çıkmıştır diyoruz. Yani böyle bakıyoruz. Çünkü biz nitelikli bir firmayız.
Şu anda Ayhan Bey'in ofisindeyiz biz. Oldukça mütevazi döşenmiş bir ofis. Genellikle iş adamları sırt fotoğraflarına holding sahipleri büyüklerinin resimlerini koyarlar. Dedelerinin, işte dede iş açmıştır, holdingleşmiştir, zaman geçmiştir sektörde. Fakat burada bir fotoğraf var. Sizin bir büyüğünüz mü? Kim acaba o?
Evet, o bizim bir büyüğümüz. O bizim Nikken'in kurucusu mister Matsumoto. Çok önemli bir değer. Şunun için kendisi ilkokul mezunu.
İlkokul mezunu.
Evet ve elli yaşından sonra İngilizce öğrenmiş ve kendi çabalarıyla bugünkü dünyada bine yakın çalışan olan grup şirketi ve kalite üreten bir firmanın ilk nüvesini, ilk çekirdeğini oluşturan kişidir.
Evet. Çok enteresan.
Ya şöyle bir de enteresan bir hikayesi var. Sohbet ettik orada. seksen yedi yaşına kadar fabrikaya bizzat gitmiş ve sonrasında bir sene sonra vefat etmiş, doğru.
Evet. Evet, doğrudur. Çünkü Matsumoto hayatı üretmekte. Mesela cebinde çelik Kesilen parçaların talaşını taşır. Böyle yani millet cebinde cep telefonu taşır, bilmem ne taşır, o talaş taşıyordu.
Tam bir sanayici yani.
Tam bir sanayiciydi.
Evet.
Tam bir sanayici.
Peki yine Ayhan Etyemez'in özelinde ben gitmek istiyorum.
Tabii.
Hazır damarı yakalamışken. Sevdiğiniz işi yaparsanız mutlu olursunuz. Ben eğitim hayatınıza baktım. Neredeyse lise yıllarından itibaren sanki hep bu yolda ilerleme hissi. İşte doktoranız var, makaleler yazıyorsunuz, eğitimler veriyorsunuz. Bir taraftan sanayinin bu tarafındasınız. Sevdiğiniz işi yapıyorsunuz belli ki. O zaman dünyanın en mutlu insanlarından birisiniz.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Yani işte şöyle var. Özellikle hani yaşamın bölümünde belirli sürede, çünkü bu ülkede doğduk, bu ülkenin ekmeğini yedik, suyunu içtik ve bundan sonraki gelecek nesle bir şey bırakmak gerekiyor. Çünkü dünyanın en zor kazanılan şeyi tecrübe. Dolayısıyla da burada özellikle son iki yılda da doçent olduktan sonra da yeni aday makine mühendislerine bunlar hayata daha realistik, daha kazanan tarafta olmaları için ve daha zengin olmaları için. Zenginlik sadece para olayı değildir. Yaptığınız işte ne kadar mutluysanız bu bir zenginliktir. Ne kadar çok nitelikli arkadaşınız varsa bu bir zenginliktir. Bu anlamda oradaki çocuklarımıza bir gelecek, bir ufuk sağlayıp onların bu ülkenin katma değeri daha yüksek, sürdürülebilir ve ülke menfaatlerini en yukarı tutacak gençlerin yetişmesine ben katkı sağlamak istiyorum.
Peki gençlerden umutlu musunuz? Yani özellikle yeni makine mühendisi olacak arkadaşlarımız, onlara dersler veriyorsunuz, doçent doktor oldunuz ve e, Türkiye'nin köklü üniversitelerinde eğitim veriyorsunuz. Onlar da mutlu muyuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Bu gençler, hani benim öğrencilerim makine mühendisliği öğrencileri noktasında şöyle bir espriyle cevap vereyim. Zoru başaracaklar, imkansız biraz zaman alacak.
<laughs> O iyi bir söz. Tamam, süper.
Peki, e, yine özelinde hazır sizi konuşuyorken, gerçi normalde siz çok kendinizi konuşmayı sevmiyorsunuz ama hazır kayıt alınıyorken de belki gençler de izliyordur, yaşamınızdan feyiz almak da isteyebilirler.
Evet.
Bir gününüz nasıl geçiyor? Haftanın yedi günü hep böyle sanayi mi aklınızda? E, makine mühendisliği mi aklınızda?
Yok. Yok.
Kitap okur musunuz? Sinemaya gider misiniz?
Gezmeyi sever misiniz falan.
Gezmeyi sever misiniz?
Evet.
Nedir yani e, günlük yaşam biçiminiz?
Şöyle, ben yaptığım her işi nitelikli yapmak istiyorum. Nedir? Kitap okurum ama okuyacağım şeyi önceden belirlemem lazım. Yani çünkü şöyle, ben mümkün olduğu kadar her şeyi planlamayı severim.
Bir şey çok satıyor diye okumazsınız o zaman.
Hayır, hayır, hayır. Mesela sebebi şu, yani ben şöyle düşünüyorum. Hani Nasrettin Hoca'nın bir yine e, espri yaklaşımı var. Hoca demiş Nasrettin Hoca otururken, ya demiş şuradan bir kadın geçti demiş. O da demiş ki bana ne demiş. Ama demiş sizin eve gitti. O zaman sana ne demiş. Şimdi burada şu. Ben bir şey okumadan önce bakarım. Bunu okuduktan sonra ben buradan ne elde edeceğim? Yoksa şu anda hani şöyle düşünün, o kadar çok bilgi var ki. Çünkü bunu birisi sertifika etmesi gerekiyor. Bilgi üretmek çok kolay. Benim bu kadar vaktim yok. Benzer bir şekilde şu. Yani okuyacaklarımı ben önceden ayarlar, planlar ve boş vakitime bunu okuyayım diye de ayırdığım bir sürü eser var.
Başka güncel teknolojiyi, güncel piyasayı ve güncel gelişmeleri yakinen ben takip etmeyi severim. Hatta sabahları bir yarım saat özellikle bakarım. Yani ne oluyor? Dünyada ne oluyor? Ülkede ne oluyor? Çünkü artık iletişim o kadar hızlı ki, olaylar o kadar hızlı ki bunu takip ederim.
Evet.
Bu anlamda da hani gerek şöyle üniversitedeki işlerimi aksatmadan yapar. Öğrencilere ders notlarını ciddi şekilde hazırlar. Hepsiyle tek tek ilgilenir. Ben boş kalan zamanlarımda da zaten profesyonel bir ekibimiz var. Burada biz iyi bir şekilde dijitalleştik, kurumsallaştık. Şu anda zaten herkes yaptığının ne olduğunu, sorumluluğunu, yetkisini, her şeyi biliyor.
Siz aynı zamanda yine yabancı ortaklı bir e, kurumsunuz değil mi?
Evet.
E, şimdi burada şunu sormak istiyorum. Türkiye'de e, yabancı ortaklı kuruluşları yürütmek böyle bazen zor olabiliyor. E, buna bakış açınız nedir? Bunların sayısının çoğalmasını mı isteriz? Çözüm ortaklığı noktasında özellikle yabancılarla olan ortaklıklar Türkiye'ye bir katma değer sağlar mı? Ve siz zorlandığınız anlar var mı?
Artık şunu anlamamız gerekiyor. Dünya bir kasaba. Global Village diyor. Dolayısıyla evet.
Küresel bir köy haline gelmiş.
Bu anlamda şunu diyorum. Yani biz İngilizlerle ve Japonlarla gayet iyi anlaşıyoruz. Herhangi bir derdimiz, sıkıntımız yok. Ve buradaki şu. Hani az önce de konuşmamızda da söylediğim gibi temel prensip şu. Söylediğimizi yapıyoruz, yaptığımızı söylüyoruz.
En güzel şey bu.
Peki önemli gelişmelerden bir tanesi şimdi aklıma geldiği için hazır siz de bence doğru adresini size de soralım bir makine mühendisi olarak. Elektrikli otomobiller aldı başını gidiyor. Türkiye'de de kullanımı gün geçtikçe artıyor. Uzak doğulu bir firma yatırım kararı aldı geçtiğimiz günlerde. Yatırım güzeldir, istihdam sağlar. Ama bir taraftan da hala akılda soru işaretleri var. Elektrikli otomobil mi, içten yanmalı, motorlu araçlar mı? Bir makine mühendisi olarak baktığınız zaman halen elektrikli otomobillerin, kimine göre de pilli arabalar bunlar, daha bir süreci var mı? Yoksa yavaş yavaş artık. Ya buradaki görüşünüz nedir sizin?
Şimdi tabii yani buradaki şöyle düşünüyorum. Çevreyi koruma anlamında elektrikli araçlar daha faydalı gibi gözüküyor. Özellikle elektrikli araçlardaki orada ciddi bir manyetik alan var. Uzun vadede insan sağlığını bu nasıl etkileyecek?
Sağlık açısından bir.
Sağlık açısından yani bugün bir şey olmadığını söylüyorlar ama bunu zaman gösterecek. Yani bu konuda benim endişelerim var. Fosil yakıt noktasında hani ben çocuktum, yakıtın biteceğini söylüyorlar.
Evet.
Bu yaşa geldim, yakıt bitiyor diyorlar. Hani bunun da bilemiyorum. Dolayısıyla da şöyle baktığımızda yani bu şöyle zaman ve konjonktüre bağlı olarak yol var.
Biraz yol var sanki.
Bir de şöyle bir şey, özellikle moda baktığımızda genel anlamda, çünkü belki bir anlamda da şöyle elektrikli araç, işte ondan sonra hidrojen yakıtlı araç gibi artık belki fosil yakıtlı araçlara insanlık doydu. Biraz da böyle değişim olsun gibi bir şey de olabilir mi diye düşünmüyor değil.
Evet. Siz e, aynı zamanda disipline çok önem veriyorsunuz. Biraz evvel ifade ettiniz. Dediniz ki Ben her şeyi planlarım.
Evet.
Planlamadan hiçbir şey olmaz. Kurum içi motivasyonlar, eğitimler ve beraber takım arkadaşlarınızla birlikte o ruhu yaşamayı da önemsiyorsunuz. Bu anlamda Türkiye'de kurumsallaşmaya önem vermeyen firmaların kaybettikleri şeyler neler? Kurumsallaşma neden önemli deriz biraz.
Şöyle, ben temelde şunu söylüyorum. Bir iş yerindeki en büyük kazanım personel. Bakın bina değil, araçlar değil, makineler değil, hiçbir şey değil. Bence iyi bir personel yapısı ki personelin nitelikli olması, aidiyet duygusunun olması, yüksek motivasyon olması, dolayısıyla da iş yerini A noktasından bekledim B noktasına hızlı bir şekilde çekecektir. Bu anlamda insanların yaptığı işlerden memnun olabilmesi için o işin istemlerini yerine getirmesi gerekiyor. Bunun yolu da eğitimden geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla biz yani kendi şirketimizde de sürekli olarak hizmet içi eğitimler, eğer dışarıdan olmamızı dışarıdan, zaman içerisinde burada onları motive edecek olaylar, etkinlikler, her şeye biz sıcak bakıyoruz ve neticede şunu düşünüyoruz, insan.
Evet.
Eğer insan iyiyse, insan doğruysa, insan dürüstse, insan çalışkansa. Çünkü şöyle düşünün, yani mesela şu anda bakıyorsunuz dijitalleşiyoruz, siber güvenlik sorunu var. İnsan bir tarafta iyi bir şey yaparken öbür taraftaki insan bunu bozmaya çalışıyor.
Yapay zekayı konuşuyoruz.
Evet, yapay zeka. Bakın her bir şeyde biz şuna şey yapıyoruz. Biz personelimiz ve personelimizin gelişmesi, çünkü hiçbir şey duran değil. Eğer öğrenme bittiyse, gelişme bittiyse bu Nikken'de ben dahil yeri yoktur.
Hazır yapay zekadan konuşmuşken bazen bizim mesleğimizle ilgili de öyle söylüyorlar patronlar. Yakında işte yapay zekaya metni yazacağız, onlar konuşacak, radyocuya da ihtiyacımız olmayacaktı. Karşılıklı böyle şakalaşıyoruz ama ben insan faktörünün her zaman duygusal anlamda da ön planda olduğunu düşünenlerdenim. Günün birinde yapay zeka makine mühendislerinin yerini alır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, kesinlikle alamaz. Çünkü bakın yapay zeka yukarıdan zembille inmiyor. Birileri oluşturuyor.
Evet.
Birileri modeli kullanıyor. Sadece yapay zeka önceden yapılmış olan şeyleri tekrarlıyor. Basitçe. Yani burada olmayan bir şeyi ortaya koymasını bekleyemezsiniz. Sadece bir yerlerde yapılmış şeyleri farklı bir formasyonda önümüze koyabilir. Fakat özellikle makine mühendisliği temel bir mühendislik alanıdır. Az önce dediğim gibi eğer siz makine mühendisliğinin disiplinlerini hakkıyla yerine getiriyorsanız bu meslek insanın olduğu sürece ölmez.
Peki son olarak artık iş hayatında başarılı olmanın temel anahtarlarını size sormak istiyorum. Çünkü iş hayatında başarılı oldunuz. Şöyle bir geçmişlerinize baktığınızda başarılar dolu ve bu da devam ediyor. E, yeni bu sektöre atılacaklara, iş hayatında başarılı olmak için altın anahtarlarınız var mıdır Ayhan Bey?
Kesinlikle var. Birincisi şunu söyleyeyim, genel anlamda sadece makine mühendisliği disiplini için değil, genel anlamda bütün gençlerimizin yapması gereken çalışacaklar ve sabırlı olacaklar. Bugünden yarına bir şey olmuyor. İkincisi, makine mühendisliği alanına gelecek olursak bir defa makine mühendisliğinin disiplininin gerektiğini bilmesi gerekiyor. Temel disiplin. Ve çok iyi bir bilgisayar bilgisi, programlama bilmesi gerekiyor.
Ve burada İngilizce bilmesi gerekiyor. Bakın yani yapay zekadır bilmem değil.
Tabii öyle bir şey.
Çünkü neticede insan. Eğer siz bir, bir hangi ülkeye giderseniz gidin, yani makine, diyelim ki yapay zeka gelişte insanlar oturup konuşmayacaklar mı? Oturup yemek yemeyecekler mi? O zaman yapay zeka makineler varsa insanlığa gerek yok gibi düşünmek lazım. Bu böyle olmayacağına göre evet.
Sıcak temas önemli tabii.
Ve temel seviyede finans okuryazarlığı olması gerekiyor.
O da önemli.
Bir de son olarak iletişim.
Az evvel ofisinize geldiğimiz zaman bütün ekranlarınız açıktı. Kocaman bir ekran. Hatta ben de dedim size bu çok büyük değil mi diye. Ama bir taraftan da finans ekranı da takip ediyordunuz. Özellikle ekonomik açıdan dövizin inmesi çıkması sizin sektörü nasıl etkiliyor?
E çok basit, benim cebimde döviz var. E, ekrana bakıyorum, fakirledi diyorum. Ekrana bakıyorum, zenginledi diyorum. Anlık olarak zenginlik, fakirliyorum.
Evet.
Dolayısıyla sektörde, çünkü biz hani şöyle bir şey, ne yazık ki bunlar dövize bağlı çalıştığımız için hani dövizdeki hareketlilik bizi üzüyor. Bir de dövizin yukarı çıkması bizi daha çok üzüyor. Dolayısıyla da uluslararası anlamdaki olabilecek her bir şeyi hani biz ülke olarak, ülkenin bir firmasının yöneticisi olarak bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben de yani şöyle bu anlamda sektörün, ülkenin üst yönetiminin isterlerini karşılamaya çalışıyorum.
Doçent Doktor Ayhan Etyemez, çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiniz. Öyle kolay kolay röportajları da kabul etmediğinizi biliyoruz. Ee, çok sağ olun, var olun. Ee, Dijital Talks sohbetlerinde bence güzel bir e, sohbet oldu.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sanırım bayağı bir yoğun yağış mı başladı? Bana öyle geliyor.
Evet, bugün itibariyle bir yağış başladı. Dolayısıyla güzel.
Bugün de böyle bir yağışla biz de noktalamış olacağız.
Bereket geldi. Evet, e, Dijital Talks'u noktalıyoruz. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.